Merhabalar. Paksan Hammer yeni makinamız. Birazdan pakete başlayacağız. Erdal Ticaret'ten ustamızın gelmesini bekliyoruz. İlk paketimizi yaptık gerçi, sabahtan biraz yonca işimiz vardı. Onları bağladık. Birkaç gün önce de kendi paketlerimiz vardı. Onları bağladık. Öyle birazdan size hem makinenin çalışma sistemini hem çalışmasını, çıkardığı paketleri. Bazı arkadaşlar kilo basmaz diyor arka hazne küçük olduğu için. Gayet de güzel kilo basıyor. Yani sıktık biraz kolları, 42 kilo paket bastı. Sonra gevşettik tabi, dağıttık o paketi kızışmasın ot diye, hafif nemliydi. Birazdan gideceğiz. Tarlada regras bağlayacağız. Kuruttuk. Bugün de yağmur gösteriyor. Hava hafif bulutlu. Öyle bekliyoruz. Erdal Ticaret'in ustamız, Ercan ustamız gelecek birazdan. Onunla birlikte hem o makinamıza bakacak. Herhangi bir problemimiz yok ama çalıştırmak için yanımızda olmak istedi. Bekliyoruz.
2021 sezonuna Reglas'la merhaba. Herkese bol kazançlı, kazasız belasız bir sezon.
Buyurun, Paksan Hammer 2021 model. Traktörden çok bahsetmeye gerek yok. 60-66 Iveco tapalı, herkes az çok biliyordur. Daha çok makineye odaklı. 2021 model. Geçen sene denemeleri yapıldı. Bu sene piyasaya sürüldü. Manisa Salihli burası. Buraya 3 tane makine gelecek. O 3 makineden bir tanesi bu. Az önce tarlada regras bağladık. Kilo basmıyor diyen falan arkadaşlar vardı. Arkası kuyruğu kısa diyen arkadaşlar vardı. Gayet güzel. Kiloları iyi. Biraz zorladık. 42 kilo paket bastı. O biraz şovdu gerçi de. Bastı yani. Şu makineyi açalım komple.
Şurada 13'lük şey var. Soğan kafası gibi. Onu çevirip açıyorsunuz. Ben kendime şöyle bir tane, daha doğrusu babama yaptırdım. Eski <clears throat> kullanmadığımız bir tane cırcırın şeylerinden, kafalarından. Burada 3-6 tane, diğer tarafta da 6 tane var. 12 tane ip haznesi var. Güzel olmuş. Koyuyorsun ipleri. Adam sana diyor ki git 2000 paket yap, geri gel. Mantıklı yani. Yayları buraya koymuşlar. Yaylardan şuna ulaşmak biraz zor. Arkadakini gevşetmek ya da sıkmak istediğiniz zaman arkadan tutmak için biraz sıkıntı olmuş ama gayet rahat. Dırmık burada geniş. Yani bizim traktörün arka tekerlerinden yaklaşık 3 parmak 4 parmak daha dışarıya çıkıyor. Yerde bir şey bırakmıyor yani. Toplamasan da, helikopterle ya da dırmıkla toplamasan da bununla her türlü alırsınız. Yerde bir şey kalmaz. Şaftı güzel uzun. Biz makineyi almaya gittiğimizde acaba traktöre taktığımızda kısa kalır mı? Dönüşlerde problem olur mu falan diye düşünüyordum ama gayet iyi oldu. Herhangi bir problem yaşamadım az önce tarlada. Bu üçüncü çalışmamızdı. Volantı burada. Normal büyük makinaların küçültülmüş hali. Piston burada. Pistonları bilyalı. Oraya şey yapmışlar. Şurada yağlamak için grasörlükleri oraya koymuşlar. Ulaşması kolay o grasörlüklere. Ama birkaç tane grasörlüğü var. Onlar biraz zor olmuş. Bu emniyet mandalı. Herhangi bir sıkıntı olduğunda pim kestiğinde iğneleri kırmasın ya da herhangi bir yere patlatmasın diye bu aşağıya düşüyor. Aşağıya düştüğünde bu vuruyor buraya, emniyet mandalı. Onun için koymuşlar. Şurada emniyet cıvataları var. Bir tane burada, bir tane burada, iki tane de 2 2 4 tane de arkada var. Sağ tarafta. Şuradan yan tarafı açalım. Bu güzel olmuş. Bunu beğendim. Yani adam gelip de eliyle açıp hani merak edip ya bakayım bir şuna olayına giremiyor. Ha, dırmık burada. Şöyle anlatayım. Buradan dırmıktan geliyor. Bu rotorlar arkaya iktiriyor. Arkaya iktirdiklerine tek uzun yaba var. Yaba buradan alıyor, yukarıya götürüyor. Zamanlaması güzel olmuş. Yani bu yukarıya çıktığında, yaba yukarıya çıktığında piston tam sıfıra sıfır şey yapıyor. Yani buna sürtmüyor. Yabaya sürtmüyor. Herhangi bir problem yaşamadık <clears throat> şu ana kadar. Tabii önceden S8002 vardı bizde paket makinesi. Paksan'ın yine.
Onda yani öğrendik. Yıllardır kullanıyoruz. 98'den beri babam kullanıyor. Şu son 3-4 sezondur da ben kullanıyordum. Onda öğrendik. Bu makinenin tabii daha acemisiyiz. Zamanla bunu da öğreniriz diye düşünüyorum. Sonra işte bu yaba yukarıya veriyor. Aynı şekilde piston vuruyor. Piston vurduktan sonra arkaya gelelim. Şunları açalım. Şu açık kalsın. Şu yukarıyı da açalım. Bağlama grubu aynı. 3 iple. Paksan'ın kendi bağlama grubu. <clears throat> Kaşıklar normal bildiğiniz. Bağlama grubu da aynı bildiğiniz gibi. Herhangi bir değişiklik yok. Burada iğnenin kolu var. Bu çektiği zaman yukarıya iğneye asılıyor yukarı. Sayacı buraya koymuşlar. Yani yukarıdan görmesi biraz zor oluyor. Ama problem değil. Burada yan tarafta aktarma <clears throat> bağlama hareketi zincirli veriyor. Süper Yunuslar'da olduğu gibi. Bu işte bildiğiniz gibi sente ayarı. Bu arada bunda sente ayarı sadece şu zincir. Bir de şurada arada birazdan göstereceğim. O zincir koptuğu zaman sente ayarı yapıyorsun. Pim kestiğinde senteyle falan uğraşmıyorsun. Yani gelen usta bize öyle söyledi. Gerçi fabrika şeye gittiğimizde, bayiye gittiğimizde de öyle söylemişlerdi. Burayı kapatalım, yukarıya açalım. Şu güzel olmuş. Bu piston işlevini yitirse bile bu adamın kafasına düşmüyor. Bunu çok beğendim. Yani bunu basacaksın, ondan sonra indireceksin aşağıya. Hiçbir şekilde kafana düşüp de kafamı yardım bilmem ne olayı olmaz. Onu sevdim. O güzel olmuş. Bunlar biraz sert. Daha tam alışamadım. Şöyle tutayım. Evet, açtık burayı. Az önce demiştim, bu zincir koparsa ya da bu zincir koparsa senteyi alıyorsun. Onun haricinde senteyle bir işiniz yok. Pim kestiğinde pimi tak devam et. İşte emniyet cıvataları, emniyet pimleri bir tane de burada var. Sonra arkada da vardı diye hatırlıyorum. Bunu demiştik, iğnenin kolu arkada göstermiştik. Tekrar inelim makinenin üstünden. Burayı açalım.
Burada da diğer taraftaki gibi 6 tane. Ben buraya ceketimle suyumu koydum. Bugün çok yoğun değildi iş. Burayı açtık. Bu dırmığın kalın zincir. Bu güzel olmuş. Bunu da koparsa servis çağır artık. Bize dediler ki zincir koparsa hani yapamadığınız bir durum olduğunda servis gelir. Onun haricinde servisle işiniz kalmayacak. Bu makinede servis şeyi yok. Arıza problemi, bakım problemi çok uzun yıllarca kullanırsınız. Ondan sonra bakıma gönderirsiniz demişlerdi. Yani bu zinciri de koparırsanız ya da koparırsak bir zahmet gelsin artık. Gresörlüklerden bir tanesi burada. Bu şurada içerideki rulmana şey yapıyor. Böyle şey yapmışlar, borulu yapmışlar. Güzel olmuş ama bazı gresörlükler var. Yani artısıyla eksisiyle konuşmak lazım her şeyi. Gresörlüklerden bazılarının tam karşısına mesela şurada gresörlük var, tamam mı? Bunun böyle karşısına şey koymuşlar, cıvata koymuşlar. Onu yani ben o döner kafalı şeylerden koymayı düşünüyorum, gresörlüklerden. Hatta birazdan görürsem eğer göstereyim onu da. Yağlaması biraz sıkıntı oluyor. Burada gresörlük var, burada gresörlük var. Şurada yukarıda var, bunun karşılığı var. Şurada içeride gresörlük var, orada arkada var. Yani yağlamak için uzunca bir vakte <clears throat> ihtiyaç duyuyorsunuz. Ama çok da şey değil. İğneleri normal Paksan'ın kendi iğneleri. Burada arkada tıkanırsa diye şey yapmışlar, kapak koymuşlar. İpin bir tanesi buradan geliyor, iki tanesi diğer taraftan geliyor. Bu fincanlardan bir tane daha diğer tarafa koymayı düşünüyorum. İki tane ip oradan geldiği için. Ondan sonracığıma başka ne var? Makine çok seri. Yani hani bize dediler ki saatte en az 350 paket basarsın. 350 paketin üstünde basarsınız arkadaşlar. Hiç hani problem yaşamazsınız. Ben 60-66 kullanıyorum traktör. Yani onda bile bazen motor zorlanıyor. Motor zorlansa bile makine yemeye devam ediyor. Mesela bu ön tarafı tıkanıyor mu diye sordu birkaç kez Ercan abi bana. Ercan Usta bu arada Erdal'lardan. Erdal Ticaret'e de buradan teşekkür ediyoruz ilgisinden dolayı. Ön tarafta tıkanma oluyor mu diye sordu. Herhangi bir problem olmuyor. Bu şeyler, helezonlar götürüyor. Zaten helezon içeriye aldığı anda direkt şeye, yabanın ağzına veriyor. Ben yaba tıkanır diye düşündüm. Bu içerideki acaba malzeme fazla geldiğinde tıkanır diye tahmin etmiştim. Ama tam aksine ön tarafta birikme oluyor bazı durumlarda, çok çok artık çok kaba olduğu zaman ot.
O durumlarda burası birikme olsa bile orası gayet boş oluyor. Yani içerisi dolmuyor. İçeriye geleni yaba götürüyor yukarı. Onun da zamanlaması güzel olmuş. Öyle indirme kaldırma şeyi normal piston bildiğiniz. Başka ne var? Volant burada. Şaft. Emniyet mandalını söyledik. Oradaki grasörleri söyledik. Ha, bu arada bu bilyalı, bunun şeyi fiberli değil pistonu. Ustanın yine söylediği kadarıyla muhtemelen de şey öyledir. Buna takılan bilyalar, pistondaki bilyalar bu büyük makinaların şeylerinden, piston bilyalarından. Yani o büyük makinelerin şeyleri ağırlığı kaç kilo geliyor? 750 kilo mesela. Ama bu 20 kiloya basıyor. Yani 20 kiloya vuran bilyayla 750 kiloya vuran bilye aynı. Yani buna diyor ki adam, yağladığın takdirde 10 sene boyunca bunu kullanabilirsin arızasız. Ha, dağıtırsan da fiyatı biraz tuzluymuş. 650 liraymış. 650-700 lira civarıymış. Ama yani düşündüğünde, mantıken düşündüğünde 750 kiloya vuranla 20 kilo, 25 kiloya vuran arasında çok büyük fark var. O yüzden uzun yıllar kullanabileceğimizi düşünüyorum. Umarım da öyle olur. Yani şöyle dışarıdan baktığınız zaman makine güzel. Ha, paketi soran olmuş. Paketleri soran olmuş. Bu arkadaki paketi çıkarabilir miyiz? Neyse, şimdi onu çıkarmakla uğraşmayayım. Şurada dün yaptığım paketler vardı. Gideyim onlardan bir tanesini göstereyim. Paketler güzel, nizami şey yapıyor, çıkıyor. Herhangi bir problem yok. Yani ben sevdim. Oy. Evet, bu biraz ağır olmuş. Yaklaşık 30 kilodan fazla muhtemelen. Paketler iyi çıkmış. Sağında solunda yamukluk yılıklık yok. Herhangi bir bağlama hatası bilmem ne de yok. Ha, şu oldu. O da yani sonuçta insan yapısı olabilecek bir şey. Yine artısıyla eksisiyle konuştuğumuzdan dolayı söylüyorum. Makineler talebi karşılayabilmek için hızlı bir şekilde yapılmak zorunda kaldı ve bazı somunlar sıkılmamış. Yani sıkılmış ama sonuna kadar köklenmemiş muhtemelen. Birkaç tanesi gevşek kaldığından dolayı şu dırmık tellerinde bir problem yaşadık bugün. Şu içeride şey var, alyanla sıkılan cıvata var şu parmağımın ucunda. O gevşedi. Onun haricinde herhangi bir problem olmadı. Umarım da başka da bir problem olmaz.
Öyle. Yangın tüpü. Şunu ben kendim koydum. Daha doğrusu babam koydu. Fanı orada. Yalnız bir de şu var. Elektrik aksamı kendiniz tekrardan yaptırırsanız mantıklı olur. Güzel olur yani. Çünkü şundan dolayı fana gelen elektrikle tüm tesisatın elektriği aynı. Yani parklara bağlanmış. Parkları yaktığın takdirde fanı, lambayı ve arkadaki o stopları bilmem neyi falan çalıştırabiliyorsun. Hepsi tek yerden gidiyor. Kalın kablo çekmişler ama yine de tek yere bağlamaları mantıksız olmuş. Yani en azından bu fanla lambayı ayrı bağlasalarmış daha iyi olur. Hepsi birden yandığında fanın şeyi düşüyor. Dönme hızı düşüyor. Hatta şöyle göstereyim. Arkada biraz toplama yaptı. O toplamanın, muhtemelen siz görmüşsünüzdür zaten az önce açtığımda da. O toplamayı o yüzden yapıyor. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Kaşıkları normal bildiğin bağlama grubu aynı. Yıldızlar, taraklar bilmem ne. Şuradaki rot başı. Bağlama grubunda eski makinelerden farklı olarak şey var. Bu kaşık tablasının altında daha genişti aralıklar. Ondan sonra onu biraz böyle çapraz getirmişler. Buradan görebilir misiniz bilmiyorum da. Şöyle odaklasam nasıl olur? Şurada şey var, lastik var. O lastiğin hemen sol tarafında kaşığın ucunda çapraz geliyor. Önceden düz aşağıya doğru iniyordu. Arayı daraltmışlar. Güzel olmuş, mantıklı. Bunu normal kaşık tablası olarak satanlar da var. Onlarınkine biraz benzemiş ya da onlar mı buna benzetmiş tam olarak bilmiyorum. Ama güzel olmuş. Dediğim gibi aktarma grubu zincirli. Sente olayı bu zincir ya da şu ilerideki, şöyle göstereyim. Şuradaki parmağımın ucundaki zincir kopmadıktan sonra almıyorsunuz sentesini. Pimler koparsa ya da keserse pimleri takıp devam ediyorsunuz. Sadece bu ve o kestiğinde öyle. Şu grasörlüğe bakıyorum da grasörlük neredeydi? O bir tane saçma grasörlük vardı. Yağlayamamıştım onu. Neyse şimdi bulamadım. Ayrıca bir yağlama videosu çektiğimde o grasörlüklerin hepsini tek tek gösteririm. Makine genel hatlarıyla böyle. Ben beğendim. Umarım alan diğer arkadaşlar da beğenirler, memnun kalırlar. Şimdilik bir şey yok, aksilik yok, bir terslik yok. Umarım uzun süre bunu kullanabiliriz. İyi günler dilerim herkese.